Birazdan ifaden alınacak.
Ya konuşmazsam, susma hakkımı kullanırsam o zaman ne yapacaksınız?
Vallahi sen bilirsin. Hepimizin canı burnunda. Herkes patlamaya hazır.
Ekip sinirini çıkaracak yer arıyor. O yüzden konuşmanda fayda var Bulut'cum.
Bulut sorgulanmak üzere hazır. Sen neye bakıyorsun?
Bulut'un kimlik bilgilerini araştırıyorum. Tuhaf bir tesadüf var.
Nedir?
Şu elimizdeki kadın var ya, Feyza.
Evet.
Bulut'la ikisinin ailevi ilişkisi olabilir. Nüfus kayıtlarına baksak iyi olacak. Bulut, ordudan atılmışsın.
Oldu öyle bir şeyler.
Sonra da mafya olmuşsun. Polisle çatışmışsın. Nereden nereye gelmişsin?
Para nereyi gösterirse.
Siz ailecek mi çalışıyorsunuz Samir'e?
Ne demek istiyorsun?
Feyza, kardeşinmiş.
Siz nereden biliyorsunuz Feyza'yı?
Bir dakika. Kardeşinle aynı çeteye çalıştığından haberin yok mu senin?
Olsa girmezdim bu işe. Benim adımı o yan yana bile anmayın.
Nasıl? Ne alaka abim ya?
Abin az kalsın bizi avlıyordu.
Bilmiyormuş gibi yapma Feyza. Abinle birlikte girmişsiniz işte çeteye.
Hayır. Çeteye falan girmedim. Abimle de alakam yok.
Seninle arkadaşken her şeye bir cevap veriyordun ama.
Burada mı şimdi? Nerede abim?
Niye korkuyorsun abinden?
Beni onunla sakın karşılaştırmayın. Sakın bak. Büyük vebal alırsınız.
Allah Allah. Ne derdiniz var?
Aslı lütfen. Rica ediyorum senden. Yapmayın.
Feyza sana ne yaptı? Niye görmek istemiyorsun?
Ne yaptığını siz daha iyi bilirsiniz.
Bu mu yani? Tek derdin namus meselesi miydi?
Ondan büyük mesele mi var komiser?
Oğlum adam olsaydın da kardeşini korusaydın ya sen de.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Konuşma.
Anlat lan o zaman. Kardeşinden bu kadar nefret ediyorsun da nasıl aynı çeteye düştünüz? Anlat.
Bahri dedim ya, başka bir şey bilmiyorum.
O kadar Bahri'yi gördün, iş aldığın adam. Samir'i duymadın mı?
Duymadım. Bilsem de söylemem. Ben kimseyi satmadım, satmam da.
Ulan salak herif! Ağzımı bozduracaksın şimdi bana. Adamlar kardeşini oyuncak etmiş, herkese karşı kullanıyorlar. Kimlere itlik yaptığının farkında değil misin lan sen?
Siz olayın ciddiyetini anlamıyorsunuz. Bulut beni bulursa öldürür.
Yani Bahri'yi tanımıyorsun sen.
Tanımıyorum. Yapmayacaksınız değil mi Aslı? Beni abimle karşı karşıya getirmeyin lütfen.
Konuşmazsan yapmak zorunda kalırız.
Tamam. Bildiğim tek bir şey var. Onu söyleyeceğim, tamam mı?
Söyle.
Mermerci.
Ne diyorsun ya?
Mermerci işte. İkbal'in birkaç kez onunla konuştuğunu duydum.
Kod adı mı ne bu?
Bilmiyorum. Mermerci diyordu. Önemli bir şey konuşuyor gibiydiler. İkbal hararetli bir şey anlatıyordu.
Sen kimseyi satmazsın demek. Feyza ne olacak Bulut? Kardeşinin kasetleri dolaşıyor ortalıkta.
Ne kaseti, ne diyorsunuz siz?
Lan sen hiç haber falan da mı izlemiyorsun? Kaset davasına nasıl bitiriyorlar milleti? Gururlusu kafasına sıkıyor, diğeri istifa edip gidiyor. Hiç mi duymadın lan?
Elime geçse de Feza'nın kafasına sıksam bitirsem şu işi.
Höst lan höst! Sizin gibiler yüzünden zaten ne oluyorsa kadınlar oluyor bu memlekette.
Lan bir kere abilik yap, şu kardeşine bir sahip çık ya.
Zamanında çıktık, dinlemedi bizi.
Kardeş bu, kardeş dinlemez. Ama sen yine de onun iyiliği için her şeyi yaparsın. Ne yapmış olursa olsun her şeyi yapmak zorundasın.
İyi düşün Bulut. Yarın bir gün o kasetler ortaya çıkar. İnternetlere düşer.
Ayıp oluyor ama.
Ayıpsa onu sen o zaman ört Bulut. Kardeşine zarar gelmesine engel ol.
Anladık. Bahri istiyorsunuz. Karşılığında ne olacak?
Kardeşini kurtarmış olacaksın. Az şey mi?
Sen bir başla da anlatmaya. İlla anlaşırız.
Efendim Hakan.
Abi gelişme var. Bahri'nin yerini tespit ettik. Baskına gidiyoruz.
Hazırlığınız tam mı?
Tamamız abi.
İyi. Dikkat edin. Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Herkes hazır değil mi?
Hazır.
Hazırız abi.
Hazırız abi.